Hatta daha kitaptaki yazılar ilk 93-94'lerde yayınlanmıştı. Orada o zaman gençler de doğmamıştı. AK Parti falan hikayesi de yok ortada. Yani daha Refah Partisi belediye seçimlerini işte ya kazanmış ya kazanacak. Yani o dönemlerde yazılmış yazılar bunlar. İlk baskısı da kitap olarak 95'te yapıldı. Şimdi ben Türkiye için de şunu söylüyorum. Türkiye'de modernleşecekse, asrileşecekse, kendi içinden bir modernlik çıkartacaksa bu ancak kendi geleneğinin içinden çıkabilir. İthal bir gelenekle, yani montaj bir gelenekle, montaj bir modernlikle bu iş olmaz. Şimdiye kadar montaj bir modernlik denendi. Yani Batı gibi olacağız. Onun yaptığını yaparsak doğru sonuçlara ulaşırız denildi. Ama bunun olmadığı görüldü. Olmuyor çünkü. İthal bir anlayışla bu iş olmuyor. O zaman kendi geleneklerimize, tarihimize bakarsak oradan bizim bugünkü modernliğimizin ipuçlarını yakalayabiliriz diye ben orada acaba bizim modernitemiz kendi geleneklerimizden, tarihimizden nasıl çıkartılabilir diye tarihe girdim. Giriş o giriş işte. Bak yani benim girişim o. Ben teoriden tarihe girmiş oldum.
Kaderiniz olmuş hocam.
Yani ben aslında yani Nilüfer Göre'yle makale yazıp mesela Nilüfer Göre'nin bana atıfları vardır bu kitaba. Yani kolay kolay onlar beyaz Türkler böyle kalkıp da Mustafa Armağan'a atıfta bulunur mu? Ya aç şeyi, ya Modern Mahrem ya ondan sonra çıkarttıkları kitaplardan bir tanesini Mustafa Armağan işte şeyde kaynakta gösteriyor. Bazı Boğaziçi hocaların kitaplarında da gördüm atıfta bulunduklarını. Ha, bu yolda devam etse miydim? Şimdiki aklım olsa devam ederdim. Çünkü başıma bu işler gelmezdi. Daha iyi soyut kendin <laughs> sosyolojiden, postmodernizmden, bilmem neden bahsediyorsun. İşte Boğaziçi hocaları sana işte aferin diyorlar, çağırıyorlar, itibar görüyorsun, bilmem şu oluyor, bu oluyor. Ama şimdi onu bırakıp da şeyi yazdığın zaman, Karşılaştığın bir takım yanlışlar var. Bunları yazdığın zaman da işte ne oluyor? Dışlanıyorsun. İşte unutturulmaya çalışılıyorsun. İşte kitap fuarına çağırıyor, sonra iptal ediyorlar. Ya da bir konferansa çağırıyor, iptal ediyorlar. Yani arkadaşlar diyorum, benim sizin konferansınıza ihtiyacım yok. <laughs> Ben orada konferans versem ne olacak? Versem benim bilgim mi artacak? Bana ne faydası olacak? Yani orada diyelim 100 kişi geldi, alkışladı beni. Ne olacak? Yani onun yerine başka şeyler yapsam o da şey. Ama buna sizin ihtiyacınız var. Ben oraya gelmesem benim kaybedeceğim bir şey yok. Sizin ilinizde, ilçenizde yaşayan insanların bu bilgiye ihtiyacı var. Onlar da biliyorlar bu bilgiye ihtiyacı olduğunu. Yani o insanlar da biliyorlar. Bekliyorlar bir şey öğrenelim diye. Tıpkı sizin geldiğiniz, öğrendiğiniz gibi. Siz beni cezalandırmış olmuyorsunuz. Ben bu bilgileri zaten biliyorum. <laughs> Bunlar da benim kaybedeceğim bir şey yok ama bunu bilmeyen kendi insanınızı cezalandırmış oluyorsunuz. O insana belki de orada gelecek bir fikir kırıntısı, aa böyle de olabilirmiş, vay böyle miymiş? Bir şey o zihninde bir şey uyanacak, belki hayatını değiştirecek. İşte Kaan'ın 11 yaşında benim kitabımı okuyup sonra tarihçiliğe yönelmesinde olduğu gibi. Şimdi belki de benim gibi birisine toslamasa, <laughs> ne bileyim matematikçi mi olur, fizikçi mi olur, sosyolog mu olur?
Estağfurullah.
Başka bir alana girerdim. Belki de daha iyi ederdim. O da ayrı bir mesele.
Estağfurullah.
Dediğim gibi. Ama burada hakikaten öyle. Yani sen kendi şeyinde diyeceksin ki kardeşim ben buraya her görüşten insanı çağırıyorum. Sol bir görüşten birisi de halkım talep etsin. Ne bileyim Zülfü Livaneli'yi de çağırayım, gelsin konuşsun eğer onu talep edenler varsa. Ya işte bilmem falancayı da ben burada bu adamı çağırıyor diye ben onun fikirlerinin arkasında duruyorum, onun fikirlerini destekliyorum manasına da gelmez. Ben bir platformum, bir belediyeyim. Nasıl gelip de benim kapımın önüne asfalt yaptığında bana özel bir hizmet vermiyorsa, bu insanın da hangi görüşten olduğu seni ilgilendirmez. Sen ona diyeceksin bu adam bilgi veriyor, buyurun bunu dinlemeye gelmek isteyenler gelsin. Ha, gelmek istemeyen de evinde otursun. Kimseye de bir yükümlülük getirilmiyor elbette. Bunları tabii göze almak gerekiyordu. Demirden korksaydık trene binmezdik. O bakımdan bir sıkıntımız yok ama tek sıkıntım az önce dediğim gibi bu bilgilere, bu bakış açılarına İhtiyacı olan, muhtaç olan insanların bunlardan mahrum bırakılmış olması. Onları da işte bu tip ortamlarda dermeye ve onlara başka kanallardan ulaşmaya çalışıyoruz. Bugünkü sohbetimizde olduğu gibi sizler de teşrif ettiniz. Sağ olun. Açık mı şu anda?
Açık hocam.
Evet, bugün bir kesinti de oldu maalesef. Ama artık kesintide neler konuştuğumuzu da buraya katılan arkadaşlar size özetlesin artık. Akıllarında kaldıysa onların da vazifesi o olsun. Evet, bu cumartesi sohbetlerimiz burada bu şekilde devam edecek. Böyle ille böyle bir gündem olması gerekmiyor ama serbest konuşma içerisinde bizim hasbihal geleneği içerisinde birçok belki aklımıza gelen mesele başka ortamda da aklımıza gelmiyor. Rahat olduğumuzda belki daha bir takım istifadeli bilgiler hafızamıza üşüşüyor. Onun için de arada böyle hasbihalde edelim. İlle bütün programlarımız böyle belli bir konu etrafında gitmesin. Soru varsa bir tane soru alayım.
Bir tane o zaman.
Ondan sonra sohbeti sembolik de olsa bir arkadaştan soru alalım.
Hocam şeyi çok merak etmişler. Sohbet.
Ses bunlar duyamıyor.
Hocam Şehzade Mustafa'nın neden öldürüldüğünü merak etmişler yorumlarda.
Ha.
Biraz farklı bir konu ama hasbihal tarzında ilerlediği için böyle bir soru gelmiş.
Evet. Şimdi Şehzade Mustafa kendi zamanında Sultan Mustafa olarak tanınıyordu. Bir nevi Kanuni Sultan Süleyman'ın veliahtı gibi değerlendiriliyordu asker tarafından ve gerçekten de hani iyi yetişmiş, değerli bir şeydi. Yavuz Sultan Selim'in torunu, Kanuni'nin oğlu. Ve gittiği yerlerde tabii onlar Sancak Bey'de olduğu için bir şeyi de var. Küçük bir ordusu da var. Küçük dediğim yine de bunların bazen 5.000, 10.000 yerine göre artabiliyordu da bu sayı. Bir şeyleri var. Silahlı kuvvetleri de oluyor. Bunlarla beraber geziyorlar. Yani bir nevi parti lideri gibi oluyor bunlar. Yani her şehzade bir parti başkanı gibi. Şimdi onların etrafında Bir akıl hocaları var. İki, onlara yatırım yapan bir takım önemli sermaye sahipleri diyelim. Ya da toprak ağaları ya da işte bilmem beyler falan. Şimdi padişah olduğunda kendilerine imkan sağlayacağına inandıkları şehzadenin etrafında böyle halkalar oluşur. Yani aydınlar da tabii şairi bilmem şusu busu da oluşur. Yani bir nevi her sancak beyliği bir küçük saray gibi, padişah sarayı gibi, onun mikro ölçekte bir iz düşümü gibi olur. Burada çok dikkatli olması lazım Sancak Bey'in bu tip şeylere. Çünkü en ufak bir laf ağzından kaçırsa, bir eylemde bulunsa bunlar padişaha rapor edilir. Dolayısıyla çok ihtiyatlı davranması ve şeyini, devletin izzetini asla haleldar etmemesi lazım bulunduğu pozisyonda. Nitekim işte edenlerden bir tanesi Şehzade Korkut'tu. Şehzade Korkut Yavuz Sultan Selim'in kardeşi. Sen Saruhan Sancak Beyliğini bırakıyorsun. Sancak Bey iken Şii tehlikesi Anadolu'nun içinde cirit atıyor. Ben hacca gideceğim diye Memlük ülkesine gidiyorsun. Şimdi olacak bir şey yani bir Osmanlı şehzadesi Sancak Beyliğini bırakacak. Şimdi Memlükler sana ne yapacak? Bir, senin orada ne işin var? Sana devlet bir vazife vermiş. Burayı hangi şeyle, hakla terk ediyorsun? İki, yarın öbür gün Memlükler seni esir alsa, al sana devletin başına bela. Senin ne işin var orada? Yani bunlar hepsi devlet aklının sorduğu sorular. Ve o gittikten sonra beylik topraklarında ne oluyor? İsyan çıkıyor. İsyan önlenemiyor. O apar topar geri dönüyor. Dönene kadar ateş bacayı sarıyor falan. Şimdi mesela bu bir Osmanlı şehzadesine yakışan bir tavır değil. Bunu herkes görüyor. Ama bir tarafta şimdi bir de Yavuz Sultan Selim'e bak.
Evet. Trabzon'da işte 22 sene şehzadelik yapıyor, sancak beyliği yapıyor. Bırak şeyi, yerini bırakmayı, Şah İsmail'le savaşmaya kalkıyor. Daha şehzadeyken. Bir ara neredeyse böyle çatışma noktasına kadar geliniyor. Sonra Şah İsmail Bağdat'ta bir işi çıkıyor. Geri dönüyor. Yanında top falan da getirmiş Şah İsmail. Ondan sonra orada bir yere gömdürmüş bunları. Yanında bir daha aldır aldır götürmemek için. Nasıl olsa bir daha geleceğim diye oraya gömdürmüş. Yavuz'un da casusları haber almış. <laughs> Gidiyor oradan onları hepsini çıkartıyor Trabzon. Şah İsmail adam gönderiyor onları, işte çıkartın geliyoruz diye, bir bakıyorlar ki hepsi kazılmış çıkmış. İkinci Bayezid'e mektup yazıyor, onları bana versin söyle falan filan. Yavuz verir mi? Tabii <laughs> vermiyor. Şimdi bak yani bir Korkut'a bak, bir Selim'e bak. Şimdi bu ikisi ne oluyor? Devlet adamları bakıyorlar ya bu hangisinden padişah olur yani. Baktığı zaman görüyor yani adam. Üstelik de o şehzadeliği sırasında bir kale bile fethetti şeyden, Gürcülerden birkaç kale aldı. Batum taraflarına kadar gitti o. Hani öyle şeyler de yaptı. Şimdi şey de Mustafa da böyle bir havanın içerisine girdi ve etrafındaki insanlar onu şey yaptı ve neticede hani babasının artık yaşlandığını, artık 40 yılda padişahlık yapmış, bunun artık emeklilik yaşının geldiğini ve senin bir an önce hani bu işe artık bu vazife senin üstüne terettüp ediyor diye onu sürekli şey yapıyorlar. O da hakikaten padişah olma vasıflarını taşıyan birisiydi ama işte bu şeye girdi. Bu havanın içerisine girdi. Ne başında padişah var, babam var. Ve gittiği yerde Sultan Mustafa diye karşılanıyor yani. Böyle anılıyor. Yani Sultan kelimesi önde olunca şehzadelikte bazıları kullanmış bunu. Yani Çelebi Mehmet de şeyde Fatih Sultan Mehmet de o ilk şeyinde padişahlığı sırasında Sultan kelimesi önde, Sultan Cem falan öyle şeyler var. O da bunu hoşuna gidiyor. Bir gün işte babasıyla Konya tarafında bir yerde babası ile görüşmeye gidiyor ama 40 bin askerle gidiyor.
Şimdi Kanuni'ye diyor ki büyük bir ordu geliyor bu falan. Yani orada artık fitne şeyi, yani anlaşılan Yavuz Sultan Selim gibi nasıl o babasını tahttan indirmek gibi bir şeyle konuşmaya gittiyse bu da onu yapıyor kanaati uyanıyor ve neticede Yavuz Sultan Kanuni Sultan Süleyman bunu bir kalkışma gibi değerlendiriyor. Tabii sadece bu olaydan ibaret değil. Bunun işte mektuplaşma kısmı var, bilmem ne var. Hani o başka aldığı bilgiler de var. Bu bakımdan Mustafa'nın tabii beklemesi gerekiyordu. Yani babası zamanı gelince ya devredecekti yahut onun ölmesini bekleyecekti. Buna Kanuni gibi bir kralın başından tacını alıp öbür kralın başına koyan bir adam şimdi kalkıp da bir darbeye izin verir mi? Yani kendi oğlu tarafından bile olsa. Şimdi biz oğlu diyoruz ama burada la erhame beynel mülük diye bir kavram var. Arapçası olan var mı? La erhame beynel mülük, yani krallar arasında akrabalık olmaz.
Türkçesi duymuştum.
Hanedan içinde akrabalık olmaz. Yani krallar arasında akrabalık olmaz. Niye? Çünkü sen padişah oldun. Senin oğlun şehzade. Bu şehzade her an tahtta söz sahibi olabilir. Buna kimse mani olamaz. Padişah da mani olamaz. Yani seni evlatlıktan reddettim dese bile o bir şekilde insanları ikna eder, tahta geçebilir. Yavuz Sultan Selim bunun örneğini verdi. Değil mi? Yani en küçük kardeşti, bilmem. <laughs> Şeydi, bir babasına karşı hamle de yaptı. Şu da oldu, bu da oldu ama ikna etti arkasındaki şeyi ve geldi, dedi ki ben tahtı istiyorum. Aldı. Yani aldı, iyi oldu tabii ki ama yani alış şekli kimse onu şey yapamaz. Yani bir padişah evladı erkek ise, batıda kızlar da olabiliyor bazen. O kandan geldikten sonra kimse ona sen kraliçe olamazsın, sen kral olamazsın diyemez. O şeydi işte, Shakespeare'i okuyun. Hep hanedan şeyleri değil midir işte? Hamletler, Hamletler, işte onun amcası tuzak hazırlar falan filan. Öyledir yani bu hanedan. Dolayısıyla ilk kundaktaki bebek dahi Uygun bir şekilde tahta çıkartılabilir. Annesini naibe yaparlar, bilmem şunu yaparlar, bunu yaparlar. Büyüyünceye kadar kalabilir. Yani bu olmamış bir şey değil. Hem Osmanlı dışında hem Osmanlı. Onun için bir şehzadenin padişah olma hakkını elinden alamazsın. Babası dahi alamaz. Yani o Düzmece Mustafa olayında bile bu alınamadı yani biliyorsunuz. Şüphelendiler bunun gerçekte şey olup olmadığından, hanedan üyesi olup olmadığından şüphelendiler. Ve önce kabul etmediler falan ama sonra o doğru olduğu ortaya çıktı ya da en azından kanıtlar ortaya çıktı. Her neyse uzatmayalım. Bu sebeple Mustafa'nın tahta çıkma hakkını engelleyemezlerdi. Padişahın sırasını bekleyeceklerdi. Kime sıra gelecekse o gelecekti. Bunu bekleyen bir kişi çıktı. Kanuni'nin oğullarının içerisinde. Kaderine razı oldu. <laughs> Bak onun çok enteresan. Razı oldu. Hiç başını ağrıtmadı. Ben şu olacağım, bu olacağım. Babası ne dediyse yaptı ve sonunda padişahlık ona nasip oldu. Bütün abileri hepsi <laughs> savaş, harp, darp. Ama ne Cihangir hastalıktan öldü. İşte Ahmet isyan etti, öbürü bilmem şu oldu, bu oldu. Hepsi ama bak Allah ona nasip etti. Bu da hanedanın kurallarından birisi. Onun için orada ben Kanuni'ye şey yapmıyorum, yanlış bir şey yaptı demiyorum. Ama hani öldürülmese tabii daha iyi olurdu. Fakat artık demek ki Kanuni gibi bir padişahın da tahammül edemeyeceği bir noktaya işler geldi. Bu sefer oğluyla savaşan artık o koskoca Mohaçları bir saatte kazanmış bir padişah kalkıp da oğluyla filan bu işleri pazarlık yapacak hali yok. Bir ömrünü vermiş bu ümmet uğruna. Bu bakımdan Mustafa'nın biraz etrafının gazına gelip erken hareket etmiş olması onun aleyhine bir netice doğurdu. Tabii öldürülme olayı ayrı bir mesele ama tarihte de bu merhametle yürümüyor bu işler. Tarihin başka kuralları var. İşte Prenses Diana trafik kazasında mı öldü acaba?
Yani şimdi düşündüğün zaman neler var işin içerisinde? Yani orada kadının adeta bir Kennedy gibi <laughs> Amerika'yı nasıl o böyle biraz dönüştürmeye çalışınca bunlar olduysa o da ama mesela şeyi de öğrendim ben. Yani Diana böyle sokak kızı falan gibi şey yapılıyor. Aslında onun anne tarafından uzak bir hanedanla bir akrabalığı da varmış yani. Öyle bir bağı da varmış. Yani bir iki nesil önce değil ama daha eskiden o aileden böyle saraya intisaplı olan bir şey varmış, bir kadın varmış, onun torunuymuş yani. Onun için o özgüveni falan çok yüksekti kendisinin. Dolayısıyla hani bu işlerin içerisinde ne olduğunu o anda siz bilemezsiniz, ne dönüyor. Niye şimdi Kennedy öldürüldü? Öldüren de öldürüldü. Hem de kimin önünde? <laughs> FBI polislerinin arasında öldürüldü. Ya böyle bir hata yapılır mı? Mahkemeden çıkarken tabancayla adam giriyor. Etrafı şeyle polisle çevrili. Onun içerisine çekiyor tabancayı, vuruyor. Vuran da vuruluyor sonra. Şimdi bu bütün dünyanın gözünün önünde oldu. Yani bazı şeylerin arka planını bilemeyiz. Onlar hep bir sır olarak kalacak bu zamana kadar. İşte bunlar anlaşılamadı. General Patton niye öldürüldü? Hitler'i yenen adam bu. Yani düşün, Hitler'i yenen adam. Yani bu tarihte en büyük komutanlardan birisi. Ama savaşı kazandı. 2 ay sonra Amerika'ya dönmek istedi. İzin vermediler. Almanya'da işte bir müfettiş gibi bir şey yaptılar onu. Bir yolda giderken makam arabasıyla karşı şeritten bir cemse geliyor. Tam şey yaparken dönüyor bu arabaya arkadan vurup, yani şoför mahallinden değil, Patton'ın oturduğu taraftan vurup şarampole yuvarlıyor. Boynu kırılıyor. Şoföre de korumalarına da hiçbir şey olmuyor.
Tamamen planlı. Tamamen planlı yani.
Şimdi niye? Çünkü Patton şunu fark etti Almanya'ya girince. Yani Hitler'i yendi, girdi.
Daha Ruslar Almanya, yani Berlin'e girmemişler. Dedi ki müsaade edin devam edeyim. Dur dediler. Ya müsaade bırakın beni gideyim, bu Berlin'i bari şey yapalım, kurtaralım. Olduğun yerden kımıldama. Ya bak Ruslar geliyor. <laughs> Bizim bir an önce gidip şey yapmamız lazım. Hakim onu yok dediler ve meğer şeyle anlaşmış Amerika ile Rusya Berlin'in bölünmesi için. Çıldırıyor bu. Sonra anlıyor ki o oyun başka, kendisi saf saf zannediyor ki işte vatan kurtarıyoruz falan. Bu Almanlar mahvedilmiş. Zaten şehirler yerle bir edilmiş. Milyonlarca Alman şey yapılmış falan. İşte bu olanlar toplanıyor. Mahkemeler, hapishaneler falan. Öbür tarafta gidiyor böyle bir temerküz kamplarına gidiyorlar ve orada Yahudileri kurtaracaklar falan. Bir gidiyor ki bu pislik içerisinde bunlar serbest bırakıyorlar. Yine böyle pislik içerisinde oturdukları yere tuvaletini yapıyorlar. Bilmem şeyler, yani böyle insanlık vasıflarını kaybetmiş bir takım şeyler görüyor orada. Ve midesi bulanıyor. Yani biz diyor bu insanları kurtarmak için mi geldik buraya? Şu aslan gibi Almanlar öldürüyoruz. Bunları kurtarmak için bu insanlığa yapılmış bir ihanettir diyor. Ve diyorum Sovyetler Birliği'nin karşısında duracak Avrupa'da tek bir millet var. Almanlar, onu da biz kendi ellerimizle yok ediyoruz. Bu Sovyetler Birliği'ne hizmet etmektir. Şimdi bunları söylüyor. <laughs> Bunları söyleyince tabii sonunun ne olacağını tahmin etmek. Çünkü dili uzun. Bir de dünya çapında bir şöhret. Kaç tane film yapıldı hakkında. Değil mi? Dünya çapında bir şöhret. Gelip de Amerika'da basına bir şey söylese yani ortalık dağılacak, karmakarışık olacak. Şimdi bunları bilemeyiz tabii. Bunlar tarihin içerisinde hep tartışılmaya devam edecek. Şey de aynı şekilde. Şehzade Mustafa hadisesi de aynı şekilde. Tarihin karanlık sayfalarından bir tanesi. Eyvallah. Uzun oldu ama <clears throat> anlatmış oldum. Peki.
Teşekkür ederiz hocam. Ağzınıza sağlık.
Görüşmek üzere. Haftaya Allah nasip ederse yine burada olacağız. Allah'a emanet olun.